4 artı bir cevabı arıyoruz yine. Yanaklara doğru kıvrılan bıyık. Bir harf satın alabilir miyim? Bir harf verelim hemen. Bir harf daha. Bir harf daha verelim. Hemen durdurdu. Pala. Pala. Pala mıdır efendim bu yanaklara doğru kıvrılan bıyık? Kesinlikle doğru cevap. Tebrik ederim. <laughs> Cüneyt Bey yine tekniğini konuşturuyor. Cevabı bildiği halde yine de biz harf satın almayı seçti. İkinci sorumuz geliyor, cevabı dört harfli olan. Büyük ve küçük baş hayvanlar için açık büfe servisi. Bir harf satın alabilir miyim? Bir harf verelim hemen. R. Bir harf daha. Bir harf daha verelim. İlk harfi M. Durdurduk süreyi. Mera. Mera olabilir mi efendim bu cevap? Kesinlikle mera. Tebrik ederim. Gayet hızlı bir şekilde puanımızı da alarak 5 harfli cevapları olan ilk sorumuza geçiyoruz. Geçimi sağlayan işi kazancı simgeleyen besin. Yani geçimimizi sağlayan işi simgeleyen. Bir harf satın alabilir Bir harf verelim B hemen. Biliyorum ama cevabı. İkinci harf K. Durdurduk süreyi. Ekmek. Ekmek olabilir mi acaba bu cevap? Ekmek doğru cevap. Cüneyt <laughs> Bey tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Hiç zamanınızı bölmek istemiyorum. Güzel gidiyorsunuz çünkü. Beş harfli cevabı olan ikinci soruya geçmek istiyorum müsaadenizle. Aynı zamanda dans aksesuarı olan mutfak gerici. Bir harf satın alabilir miyim? Bir harf verelim hemen. Neymiş bu mutfak gereci? Şey ortadaki harfi. Bir harf satın alabilir miyim? Bir harf daha verelim. 3 dakika 21 saniye. Son harfi K. Durdurduk süreyi. Kaşık. Kaşık efendim. Kaşık olabilir mi bu? Kesinlikle doğru cevap. Hangi yerde çok sık kullandık kaşık? Ee, de kullanılıyor iç, onu biliyor musun? <laughs> i̇ç Anadolu benim de bildiğim kadarıyla. Civarlar yani de değil mi? Hemen altı harfli cevabı olan ilk sorunuza geçmek istiyorum müsaadenizle. Çengi oynatılan içkili alem. İskilin. Harf satın alabilir miyim? Hemen mi? bir harf verelim. Son harfi K. Bir harf daha satın alabilir miyim? Bir harf daha verelim. Mi? O. Durdurduk. Oturak. Oturak alemi mi acaba bu alem? Ya. Doğru cevap efendim. Çok güzel devam ediyorsunuz. İşte altı harfli cevabı olan ikinci sorunuz. Manzaralı ısıtıcı. Harf satın alabilir miyim? Hemen bir harf verelim. Son harfi E. Bir harf daha satın alayım. Bir harf daha verelim. Şu anda bir dakikanız geçti. Bir ne? hafta daha satın alalım. Bir hafta yani. verelim. M. ilk üçüncü harfi. Durdurduk. Şömine. Şömine olabilir mi bu manzaralı ısıtıcı? Ya. Şömine kesinlikle olacak. <laughs> Hoş bir şeydir değil mi efendim? Evet. Hem çıtırtısını duyarsınız. Soru daha ilginç. Hem yani izlersiniz. Manzaralı ısıtıcı deyince bir an şömine aklıma gelmedi. Ee, klima bile düşündüm. Klima. <laughs> evet. <gülüyor> Yedi harfi cevabı olan ilk sorusuyla devam ediyoruz Cüneyt Bey. Hayatları boyunca başkaları için endişelenen kişiler. Harf satın alabilir Hemen mi? bir harf verelim. Bir harf daha satın alayım. Bir harf daha verelim. Bir, y. bir harf daha satın alayım. Bir harf daha verelim. İkinci harfi B. Durdurduk. Ebeveyn. Ebeveyn olabilir mi efendim bu? Endişeli kişiler. Evet, ebeveyn. Henüz çocuğunuz yok bildiğim kadarıyla. Hayır yok. Doğru yok. değil mi? Evet. Devam ediyoruz. Yedi harfli cevabı arıyoruz ve bu ikinci sorumuz. Yıkanma, giyinme, süslenme ve taranma işi. Harf satın alabilir miyim? Hemen bir harf verelim. L harfi. Harf satın alabilir miyim? Bir harf daha verelim. Baş harfi T. Bir harf daha satın alayım. Bir harf daha mi? verelim. Sondan ikinci E. Bir harf daha satın alayım. Bir harf daha verelim. Son harfi T. Durdurduk süreyi. Tuvalet. Tuvalet olabilir mi efendim bu iş? Oh. Kesinlikle doğru cevap. Çok iyi gidiyorsunuz. Şu anda 7 harfli cevapları bitirdik. <laughs> Geriye 8, 9 ve 10 kaldı. Sizin 2 dakika 15 saniyeniz var. Zamanınızın yarısını bile bitirmediniz daha. Devam edelim mi? Devam edelim. İşte 8 harfli cevabı aradığımız ilk soru. Pist. Gösteri ve şov amacıyla kullanılmayan kukla. Gösteri ve şov amacıyla kullanılmayan kukla. Harf satın alabilir miyim? Hemen bir harf satın alalım. Son harfi K. Bir harf daha satın alalım. Bir harf daha verelim. İkinci harfi O. Bir harf daha satın alayım. Bir harf daha verelim. Dördüncü harfi K. Bir tane daha lütfen. Bir tane daha. Sondan ikinci U. Bir tane daha lütfen. Bir tane daha verelim. K. Durdurduk. Korkuluk. Korkuluk mudur efendim bu kukla? Evet. Korkuluğun başka bir mesleği var. Range per asistanı falan diyebiliriz belki kendisine. <laughs> Şimdi 8 harfli cevabı aradığımız ikinci soruyla devam etmek isterim ben. Cüneyt Bey de uygun görürse. İşte sorumuz. Kasapların yoğun ilgi gösterdiği bir çiçek türü. Bu eskiden de aslında artık yok. Durdurduk. Karanfil. Karanfil. Karanfil doğru cevap mı acaba? Ya. Karanfil doğru cevap. Bir zamanlar böyle bir adet vardı, değil mi? Bir zamanlar kasap vardı. Bir zamanlar kasap vardı. Çok güzel söylediniz hakikaten. Yani ee, o zamanlar belki adı tuhaf gelirdi ama aile kasapları vardı. Aile kasabı vardı. Ee, şu anda kasap. ...lar daha ziyade e, hipermarketlere kaymış durumda. Doğru bunda. söylüyorsunuz. Peki efendim, 9 harfli cevabı aradığımız ilk soruyla devam etmek istiyoruz. Müsaadenizle. İşte soru. Rahatlama odası. Hemen cevap vermeyin. Ben cevap harf satın alabilir miyim? Hemen verelim. Üçüncü harfi Z. Bir harf daha satın Bir alabilirim. Bir harf daha verelim. İkinci harfi R. Bir harf daha satın alabilirim. Bir ya. harf daha verelim. Ü efendim ikinci harfi. Bir Hı? harf daha satan Bir harf daha verelim. İlk harfi Y. Durdurduk. Bir dakika 19 saniye. 100 numara. 100 numara mı acaba bu rahatlama odası? Kesinlikle 100 numara. Evet, 9 harfli cevabı aradığımız ikinci sorumuz. Esnaf ahlakının bulunmadığı ticaret türü. Harf satın alabilir miyim? Hemen bir harf verelim. Dördüncü harfi A. Tekrar harf satın. Hemen efendim. bir harf daha verelim. Son harfi A. Bir harf daha lütfen. Bir harf daha. İlk harfi K. Bir harf daha. Bir harf daha. İkinci harfi A. Bir harf daha. Bir harf daha. Kara. Bir harf daha alabilir miyim? Bir harf daha alalım efendim. Sondan ikinci S. Durdurduk. Kara borsa. Kara borsa olabilir mi bu ahlaksız ticaret türü? Kesinlikle doğru cevap. Çok güzel gittiniz. Ve 10 harfli son iki sorumuza geldik. Ve işte ilk. Üst baş. Harf satın alabilir miyim? Hemen bir harf verelim. K harfi. Bir harf daha satın alabilir miyim? Bir harf daha verelim. İkinci harfi i. Bir harf daha rica edeyim. Bir harf daha. Bir harf daha lütfen. Bir harf daha. Y harfi. Bir harf daha. Bir harf daha verelim. Sonlar ikinci A. Durdurduk. Yiyim kuşam. Yiyim kuşam mıdır efendim üst baş? Kesinlikle doğru cevap. 23 saniye kaldı. 23 saniye kaldı. Çok güzel gittiniz. Ve son On harfli kelimeyi aradığımız soruya geldik. Buyur. Mütasip güreş türü. Mütasip güreş türü. Dur durdu. Grekor i̇şte Grekoromen. Nefis bir final. Doğru mu acaba Grekoromen? Kesinlikle doğru cevap. Tebrik ediyorum. Kuvvetli bir alkış istiyorum lütfen. Hak ediyorlar. Bravo efendim. Gerçekten çok güzel. Yani. Özellikle söylemek istediğim şey soruların karakterini çok çabuk kapmış olmanız. Yani, yani çünkü bulmaca çözmenin pek yararı olacağını zannetmiyorum ben bu sorulara. Hayır çok fazla yok evet. ama mutlaka etkisi var ama çok fazla bulmaca çözmekle de alakası yok açıkçası. Tebrik ederim.